Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle saklambaç videosuyla karşınızdayız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler dilerim. Haydi başlıyoruz. Kim ebe olacak? Hadi.
Ben.
O piti piti yapacağım.
Ben Ben olmak istemiyorum ya bu sefer.
O piti piti, karamelin sepeti, terazi lastik, cimnastik.
Bu sefer ben olurum.
Biz size geldik, bitlendik. Hamama geldik, temizlendik. Dik dik dik. Son dersimiz matematik. Tike tike tik.
Sen sayıyorsun.
En son çıkan. O piti piti, karamelin sepeti, terazi lastik, cimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama geldik, temizlendik. Dik dik dik. Son dersimiz matematik. Tike tike tik. Ahmet sen ebesin, tamam mı?
Ben mi?
Evet Ahmet.
Evet.
Ay ya Muhammed olsun.
Hayır Ahmet, sırası gelenler olacak.
Oyunun kuralı böyle Ahmet.
Ama oyunun kuralı böyle Ahmet, say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ebeleyeceğim seni.
Hadi. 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 Şimdi sen benim kankamsın.
Tamam.
Ne yapıyor bu?
Ben kazandım.
Evet.
Yine Ahmet ebe.
Ya!
Ebeledim, ebeledim.
Ahmet sırası gelenler olacak.
Ben ebe olurum.
Hayır. Ma Ahmet bize belledik ya.
Ya ama ya ben saymak istemiyorum oyunu.
Hadi.
Ama saymak istemiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Lan.
Ya! Ya! Evet! Evet! Ebeledim. Muhammed sayıyor. Ebeledi orada sen. Ebe! Ebe!
Yani
Ben ebeyim.
İki mi ne?
Sen ebesin.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm arkam sol ve saklanmayan ebe.
Ahmet ebe, Muhammed ebe.
Ya.
Muhammed sen ebesi.
Sen ebesin yine.
1, 2, 3, 4, 5,
Buraya saklanalım.
Arkadaşlar.
Sessiz olun. Biz buraya saklandık arkadaşlar.
İkinizi gördüm.
Ahmet de Ena bebe. Ebe. Ena bebe. Hadi sen söyle. Ena bebe.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm arkam sol ve saklanmayan ebe. Şimdi bakalım nerede? Burada yoklar.
Yok gelmiyor.
Muhammed'le Ahmet kesin buradadır. Ben bakıyorum. Gördüm sizi.
Baştan Ahmet'i gördün değil mi?
Ahmet ebe, Muhammed ebe.
Ahmet! Muhammed! Muhammed hadi gel.
Muhammed ebesi.
Lan sen neredesin? Sen neredesin?
Baştan beni mi gördün?
Hadi say Muhammed.
1, 2, 3, 4, 6,
Dostum nereye saklan? Sen buraya saklan.
Ne?
7, 9, 10, 11, 12, 13, sağ, sağ, Y, ebe. Ebe.
Tüh.
Baştan sen ebe olacaksın.
Ahmet buraya el salla bakayım. <laughs> Evet. Baştan sen.
Ben mi sayacağım ya?
Hayır. Baştan Emre abi gördüm.
Sen ebesin Ahmet.
Hayır.
En son olan ebedir.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ben buraya saklanayım.
Neredesin?
Beni görmesin.
Buldum ben abi seni.
Aha beni buldu.
Evet. Evet. Mehmet Ali.
Neyse ama.
Dur, Mehmet Ali'yi oradan mı gördüm acaba? Yok. Nerede Ena abi bulsana. Nerede? Ena yoksa nerede Mehmet? Mehmet! Sesimi duyuyor musun? Kesinlikle bak parkımda. Aşkım buldum oğlum. Ne? Ne? Kesinlikle koltuğun arkasında dedi. Nerede ya bu?
Git bu taraflara bir bak, ben bu taraflara.
Tamam. Mehmet Ena bulamadım. Yok mu?
Yok.
Buldum.
Aha buldu.
Evet, evet, Mehmet Ali.
Emre abi beni niye gösterdin?
Mehmet.
Fark ettim.
Oğlum kamerada görsünler diye. Ama sen ebesin yine.
Sen neresin?
Sen buraya getir, ben buraya.
Ama ya.
Baştan sen de.
Ya ama Ahmet beni buldu ya.
Ay gördüm seni.
Aha. Ebeyim.
Şimdi Enna abi. Enna abi say.
Sağ, sol dövme ebe, ebe.
Enna abi sen sayıyorsun.
Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm arkam sağ ve saklanmayan ebe. Bakalım bunlar neredeymiş? Ebe, Ahmet ebe, Muhammed ebe.
Muhammed ya.
<laughs>
Ebesi.
Ay sen neredesin?
Başta Ahmet'i gördün ya.
Sen ebesin.
Tam 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10.
Ena ben senin yanına geleceğim. Ena ben senin yanına.
Ebe. Eda sen ebesin yine. Eda sen ebesin.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm arkam sol sobe saklanmayan ebe.
Ahmet. Ahmet altıyım.
Gördüm Ahmet.
Muhammed, Muhammed.
Ahmet ebe.
Muhammed burada, burada. Muhammed şurada. Şurada. Ya Ebe hile ya. Ya.
Muhammed ebe.
Muhammed ebe. Tamam tamam, üzülme.
Muhammed ebesin.
Hayır bu ebe.
Ahmet sen niye yerini söyledin? O zaman sen ebesin.
Hayır hayır.
Gel gel.
Hayır. Hayır.
Gel.
Ay Muhammed.
Ya buraya sayacaksın. Hayır, yerini söylemeyeceksin bir daha ama.
Hayır.
Say.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam tamam, bir daha. Hadi kapat, ben seni göremeyeceğim.
Burada yok hiç kimse. Beni görmesin. Ay.
Ahmet 6'ya kadar saydı. Emre abi bir daha sayıyor.
Dur ben ebeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm arkam sol sobe saklanmayan ebe. Gördüm Ahmet. Ebe.
Ya ama yerini Muhammed saysın.
Mehmet. Bakalım sen.
Muhammed. Muhammed.
Mehmet burada mı acaba?
Aç. Ya ya. Ahmet yerini yine söyleme. Hayır ben söylemedim Emre abi.
Muhammed ebe. Ahmet sen yine ebesin. Yerini söyledin.
Hayır hayır ben söylemedim. Ya söylemedim ben.
Söyledin.
Ya hayır ya. Bir tane bu olamaz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ne haber? Ya Enar nerede? Evet! Evet, sen sayar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm arkan son sefer saklanmayan ebe. Bakalım bu sefer nereye saklandılar. Muhammed ebe. Ebeleyeceğim ben seni. Pardon. Bir şey oldu mu?
Ne oldu Muhammed?
Yanlışlıkla takıldım oğlum. Tamam gel gel.
Bir şey oldu mu kardeşim?
Bacağı biraz evet. Koşarken. İkimiz bir araya koşarken böyle oldu.
Çişim geldi benim.
Muhammed ebe.
At hadi.
Muhammed say. Bir şey olmaz say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Gel koş koş koş. Sen buraya saklan.
Ben buraya saklan. Ya bir daha say. Bir daha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Aa, gördü bu sefer.
Ya çişim geldi ya.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.